Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'un yeni projesi Türk sinema filminden olan yepyeni görüntüleri, Mest-i Aşk filminden olan görüntüleri paylaşım yapıldı. Yapılan paylaşımları ben de kendi kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoda yeniden sizler olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.